Arkadaşlar ben Enes.
Ben Burak.
Bugün sizlerle anladığınız üzere çatıyı kazıyoruz. Çatıyı kazdıktan sonra üst kata chest odası yapacağız. Ve yatakları da oraya taşırız.
Ha.
İlk katı dekorasyon yani. Girişte bir güzel ferah hava versin.
Bilgisayar.
Evet. Şöyle şunları kazalım.
Bak senin için bilgisayar yapıyorum ha.
Kazalım.
Unutma bu kıyamı.
Kazalım. Düşenleri al.
Ya düşse ne olacak?
Hı. Hmm. Şimdi düşenleri bana at.
Bir saniye.
Bir dakika. Şurayı kapamalı mıyız? Şöyle mi? Aynen.
Uy.
Onu üst kata.
Bilgisayarı.
Hı hı.
Bilgi, arkadaşlar bilgisayar üst katı yapıyoruz. O bukta kaldı çerçeve diyecektim, kalmamış.
Bu ne biliyorsun sanki konuş.
Biliyorum. Sıç. Bukta kalan buk.
Gelme.
Oha.
Ben diyecektim, kendin atladın. Tebrik ederim.
<laughs>
Bir tane, ay dört tane yarım blok vardı. Onları da. Şey olmasın, kullanalım. Şey.
Canım üst katı nasıl yapacağız?
Sus canım, sen git ağaç kaz.
Hangi renk kazayım?
Karışık beyaz, siyah, meşe. Beyaz. Koyu. Be koyu, açık, en açık. Öyle kaz. Üçünden de.
Kaysana azıcık oradan.
Kendine balta yap taştan. Allah'tan balta yapmayı biliyorsundur yani.
Bilmiyorum. Aga kaysana şey yapacağım.
Gel altından yapayım ben.
Tamam mı? Hı. E burada koyu var.
O zaman meşe kaz. Meşe ağacı. Biliyorsun değil mi? Al şunla. Altından yapayım. Altın her zaman kötüdür.
Tamam chest'ten alırsın.
Yine mesaj.
otuz iki tane de şey var.
Meşe.
Ha, at at al. Nerede?
Kaz işte ya.
Ben demiş. Bir dokunuyor ev yanıyor. Altın. Arkadaşlar.
Çok hızlı kazıyor değil mi?
Aynen. Elmastan hızlı.
Elmastan daha iyi. Evet.
Elmastan hızlı ama dayanıksız. Bir enchant bassak yeter değil mi aga buna?
Hı hı. Ya bir, bir sürü altınımız var.
Yani otuz bir tane vardır. Sınırsız altınımız var.
Yaprakları da kazma, daha çok canını götürün.
Aha. Ara sıra değiyor öyle ama.
Dur şimdi ne yapacaktım? He, taş alacaktım.
Enchant'a şey yapıyor.
Taş. Heh, yirmi yedi tane şuradan var. Sonra koyu. Koyu meşe alayım.
Kılıç da bir de şey yapıyor değil mi?
Ama şimdi çevirelim. Allah, salak gibi dört tane crafting yaptım. Olsun.
Geri çevir. Olsun, bir tanesini üst kata koyarız.
Çevirelim.
Bir tanesini alt kata koyarız. Bir de onun altına koyarız. Bunu kazacağım kırılacak. Bu ağaç bitecek kırılacak.
Böyle. Yok ya, çok yer kaplattı. Oha! Kaç tane kazdın? Ya git.
Ah.
sekiz tane mi kazdın sadece?
dokuz.
on sekiz. Orada tamam, getir.
sekiz tane bizden zaten bayağı çıkar yani.
Ya ben aldığım şey nerede?
Getirmeyeceğim. Çevireceğim önce.
Ha. Sonra üst kata gel, at bana onları.
Tamam, bir altmış dört oldu. otuz altı oldu. Allah koydum bir tane.
Ver onu.
Rabbit, rabbit, rabbit.
altmış dörtlü at.
Oha.
altmış dörtlü at. Hoş. otuz altılı da.
Yemek atsana. Canım, ay, karnım acıktı ya.
Git kendin yap la pislik. Git kendin yap. Top.
Var mı ki amına koyayım yemek?
Bir daha duymayayım o lafı.
Tamam. Lan şey yok yemek. E, altı tane borut varmış. Onu yiyecektim az kaldı.
Hmm. İyi ki az canı çevirmiş. Şunlar yeter.
Arkadaşlar şimdi kolay.
Bu salak salak kendi kendine neyi konuşuyor?
Bir saniye.
Şunu kırsana. Kazmayı bana at, demir kazmayı.
Tamam. Onu atacağım şimdi sana. Bunları atayım içeri de.
Kazmayı koy bakayım oraya, alayım.
Ah.
Vur şimdi bana.
Her şeyini koydun mu?
Hı hı. İtemleri alma ama.
Bum.
Vur bir tane daha.
Her şeyini koydun mu?
Hı hı.
Bum. Level level level.
Arkadaşlar bu kadar. Can doldurmak.
Deneyiniz. <laughs>
<laughs> Yani denemeyen.
Denemeyin ya. İçin ezan okunuyorsunuz.
Deniz gider.
Boş boşuna salak gibi buran şeylerini yapmayın. Geçen videoda da tarlayı yapmıştık. Yani.
Yani biz.
Çok tatlı, çok kat kat.
Ay yanlışlıkla oldu.
<laughs>
Enes orayı kaçsan yanlışlıkla koydum. Bakacağım Enes sana, merak ediyorum.
Aa, ters oldu.
Güzel oluyor değil mi la? Cam getireyim mi sana?
Hı hı, İnce cam vardı alt, alttaki chest'te.
Hı
Alt taraftaki chest.
hı. Öyle yaptığımızda.
Hı hı.
yirmi sekiz tane varmış.
Bir tane arttı. Bekle alayım. Aç. Üst kata bir çıkış da yapalım.
Bir tanesi olmuş, yaşasın. Merdivenli yapacağız değil mi?
Hı hı. Sen chest'leri yapmaya başla.
Buldum nasıl yapacağımızı. Söyleyeyim mi?
Hı.
Evi bir tık daha genişlen, genişlettireceğiz. Büyüteceğiz yani.
Çok kolay. Bırak bir tık genişletme.
O zaman öyle bir şuradan girelim. Üst kata güzel olur mu öyle? <laughs> Güzel olmuş la. Enes gel bak.
Hı hı. Çatısını da yaparız.
Alt katını da yaparız.
Aynen eve üstten girelim mi la? Güzel olmaz mı?
Şuradan girelim. Buradan gireceğiz.
Aynen. Üstten girelim.